Zort.
Pırt.
Tırt.
Zotort.
<laughs>
Erkek adam osturmaz, götü kükrer.
Cırt.
Cırt. Cırt böceği.
Cır cır.
İşte ne?
At at. Sana vurayım, ayar deneyeceğim. Atarım kit.
Yok hayır, bana ne yok.
Ay, atarım kit.
Git vururum vallahi keserim target.
Harbi kit atacağım.
Ali Murat Ettin'in Ali ne yaptığını yaparım. Git.
Oğlum sen niye dondun orada?
Siz savlalı mı atıyorsunuz?
Hadi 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 ya.
Yok yok git. Vurma vurma bak vallahi keserim.
Hayırdır lan topiş.
Git lan.
Öndeyken içmeli PvP diyorum ya.
Savlalı mı atıyorsunuz lan siz?
Bu çocuğu Murat. Vallahi sikeceğim beni ya.
Sıfır. Sıfır kaldı gördün mü?
Am
İkiye bir vurdum.
Bu arada çekilmeseydin öldürmüştüm okla. Murat vs atıyor musun benden?